Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Türkçenin Müdafası'nın bir yeni bölümüyle daha karşınızdayız. Normalde bunu iki gün aralıklarla atacağımı düşündüm. Şu an edite falan da başladım. Uzun süredir yapıyorum yani. Her gün sabah saatlerinde videoları yayınlamayı düşünüyorum. Zaten bunu izliyorsanız <laughs> büyük ihtimal izliyorsunuz demektir. Bugünkü profesörümüz Profesör Mehmet Kaplan. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım ve onun yazdığı Dil Davası adındaki yazısını okuyacağız. Profesör Mehmet Kaplan bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında yaşamış. bin dokuz yüz on beş senesinde Eskişehir Sivrihisar'da doğan Mehmet Kaplan ilk ve orta tahsilini Sivrihisar ve Eskişehir'de ikmal ettikten sonra İstanbul Yüksek Muallim Mektebi'ni bitirdi bin dokuz yüz otuz dokuz. Aynı yıl mezun olduğu bölüme asistan olarak girdi. Doktora tezini bin dokuz yüz kırk iki senesinde Namık Kemal, doçentlik tezini ise bin dokuz yüz kırk altıda Tevfik Fikret üzerine yaptı ve bin dokuz yüz elli ikide de yeni Türk Edebiyatı profesörlüğüne yükseldi. bin dokuz yüz elli sekiz senesinde Erzurum Üniversitesi kurucu profesörleri arasında yer aldı ve bu üniversitenin Edebiyat Fakültesi Dekanlığı ve Üniversite Rektör Yardımcılığı vazifelerinde bulundu. bin dokuz yüz altmış senesinde İstanbul'a dönerek İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde kürsü reis muavinliği yapan Mehmet Kaplan bin dokuz yüz seksen üçte emekli oldu. üç sene sonra yani bin dokuz yüz seksen altı senesinde vefat etti. Tanzimat'tan sonraki Türk Edebiyatı ile Türk Halk Edebiyatı'nın muhtelif mevzu ve şahısları üzerinde birçok tahkikatı olan Profesör Mehmet Kaplan, metin ve tahlil metodu ile edebiyatımıza yeni bir üslup getirmiştir. Deneme ve tahlil yazıları Bayrak, Hisar, Türk Edebiyatı, Meydan, Türk Yurdu, Türk Kültürü, Milli Kültür, Şadırvan ve İstanbul gibi muhtelif mecmualarda neşrolunan Profesör Kaplan bin dokuz yüz seksen bir yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Üstün Hizmet Ödülü'ne layık görülmüştür. Eserlerinden bazıları şunlardır. Tevfik Fikret ve Şiiri bin dokuz yüz kırk altı, Namık Kemal bin dokuz yüz kırk sekiz, Tanpınar'ın Şiir Dünyası bin dokuz yüz altmış dört, Şiir Tahlilleri iki cilt bin dokuz yüz elli dört altmış beş arasında, Nesillerin Ruhu bin dokuz yüz altmış yedi, Büyük Türkiye Rüyası bin dokuz yüz altmış dokuz, Cumhuriyet Devri Türk Şiiri bin dokuz yüz yetmiş üç, Türk Edebiyatı Üzerine Araştırmalar bin dokuz yüz yetmiş altı, Edebiyatımızın İçinden bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Hikaye Tahlilleri bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Oğuz Kağan Destanı bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Kültür ve Dil bin dokuz yüz seksen iki, Tip Tahlilleri bin dokuz yüz seksen beş. Öncelikle onun söylemiş olduğu bir sözle başlayacağız. Sonra dil davasına girişeceğiz. Müsbet ilim sahasında yetişmiş nice insan tanıyorum ki bir topluluk karşısında veya yazı ile fikrini doğru dürüst ifade edemiyor adında bir şey söylemiş. Dil davası Mehmet Kaplan, Nesillerin Ruhu Dergah Yayınları, İstanbul bin dokuz yüz doksan bir, sayfa yüz altmış dokuz yüz yetmiş dört arasında yazmış. Dil davası. Türkiye'nin en mühim kültür davası hiç şüphesiz dil davasıdır. O bütün davaların başında gelir. Onu halletmedikçe kültürle alakalı diğer meseleleri halletmeye imkan yoktur. Çünkü düşünce ve duyguları nesilden nesile, insandan insana nakletme vasıtası olan dil, her türlü kültür faaliyetinin temelini teşkil eder. İnsanoğlu dil vasıtasıyla dile dayanarak düşünür, dil vasıtasıyla bilgi edinir, milli ve içtimai tenasüt dil ile olur. Tenasüt kelimesi karşılıklı yardımlaşma, birbirine istinad etme anlamına geliyormuş. Bir milletin dilini bozdunuz mu, onun bütün kültür faaliyetini aksatmış, mazi ile alakalarını kesmiş, hali hazırda cereyan eden fikir hareketlerini tam bir karışıklık içine düşürmüş olursunuz. Dili alt üst edilmiş bir millet, kendisini yaşatan an anevi kıymetlerden mahrum kaldığı gibi istikbalini yaratacak olan içtimai bir fikir nizamı da kuramaz. Böyle bir cemiyette vazıh, derin ve ince bir ilim ve tefekkür hayatı doğamaz. Türkiye iyi niyet sahibi cahillerle kötü niyetli kurnaz şeytanların sürekli faaliyeti neticesi tam bir dil anarşisi içine düşmüştür. İlkokullardan üniversiteye kadar tesirini gösteren bu dil anarşisi bugün Türk maarifini tehdit eden en mühim hastalıklardan biridir. Bunu apaçık olarak ortaya koymak mümkündür. İlkokullardan liseye, liseden üniversiteye gelen genç, hocalarının söylediğini, kitapların ve gazetelerin yazdığını büyük nispette anlayamıyor. Sebep kullanılan ve yazılan dili bilmemesidir. İlkokulda, ortaokulda, lisede ona yaşayan dilden kelimeler öğretilmiyor. Türkçe'ye girmiş yüzyıllarca yıldan beri edebi ve ilmi eserlerde kullanılan binlerce yabancı kelimeye karşı açılmış olan savaş ya açık veya gizli olarak devam ediyor. Birçok hocalar talebelerin bunları öğrenmesinden ise öğrenmemesini adeta teşvik ediyorlar. Onlar için değerli olan yalnız öz Türkçe kelimelerdir. Arapça, Farsça kelimeler bir gün nasıl olsa Türkçeden atılacaktır. Onları öğreterek devam ettirmek kendilerine göre dil inkılabına karşı bir ihanettir. Fakat böyle düşünenler Türk çocuklarını binlerce mefhumdan mahrum ediyorlar. Bunun neticesi olarak gençler bugün yazılan kitap ve makaleleri anlayamıyorlar. Ya okumaktan vazgeçemiyorlar yahut da öz Türkçecilerin Ağına düşüyorlar. Öz Türkçeciler kendi tilcikleriyle onlara ne veriyorlar? Bunu dikkatle tetkik etmek lazımdır. İyi niyet sahibi saf ve gafil öz Türkçeciler vardır ki onların hangi davaya hizmet ettiklerini görmek hiç de zor değildir. Hangi maksat ve gaye ile olursa olsun okullarda tesirini hala gösteren yabancı kelime düşmanlığı şu neticeyi doğurmuştur. Liseyi bitiren gençlerden çoğu kültür dilinde geçen basit kelimelerin manasını bilmiyor. İşte üzerinde durulacak en mühim kültür davalarımızdan biri. Müvit Özdoğru'nun çok enteresan ve faydalı Türkçemiz adlı kitabında gençlerin dil bilgisi, kültür derecesini ölçen testler vardır. Bunlardan en basit olan birincisi sayfa yirmi iki, üniversitenin birinci sınıfında okuyan otuz iki kişilik bir gruba tatbik ettim. Aldığım netice şudur. Lise mezunu olan bu otuz iki gençten yirmi beşi rint, yirmisi rehavet, on altısı menfez, on beşi hassaten, on dördü batıl, on ikisi tesanüt, dokuzu sismograf, sekizi belagat, yedisi cidar, altısı gaflet, tavzih ve işaret, dördü becayiş kelimelerinin manalarını bilmiyorlar. Bunlardan her biri bu kelimelere tam tersine veya asıl manadan çok uzak manalar veriyor. Üniversitede muhtelif fakülte ve bölümlerde okutulan kitaplarda kullanılan binlerce tabirden listeler yapılarak bu gençlerin liseden getirdikleri kelime dağarcığı kolaylıkla tahkik olunabilir. Elimdeki kat'i bir istatistik olmamakla beraber ben öyle sanıyorum ki bugünkü Türk liselerinden mezun talebelerin yüzde altmış yetmişi üniversitede okunulan kitapların dilini bilmez. Üniversitelerde randıman ve seviye düşüklüğünün sebebini bu vaka kolayca izah eder. Genç nesillerin konuşulan ve yazılan dili öğrenmeden ilim ve kültür sahasında başarı kazanmaları ve ilerlemeleri mümkün olmadığına göre buna derhal bir çare bulmak lazımdır. Bu çare bazılarının zannettiği gibi Türkçedeki bütün yabancı kelimeleri hemen ortadan kaldırmak yerine öz Türkçelerini koymak olamaz. Bu yol denenmiş ve muvaffak olmamıştır. Sistematik yani silme öz Türkçecilik sadece kağıt üzerinde kalan parlak bir hayalden ibarettir. Konuşulan ve yazılan dile yedire yedire Türkçe yeni kelimeler icadına ve karışıklığı bulunan Türkçe kelimeyi yabancıya tercih etmek kaidesine kimsenin bir diyeceği yoktur. Fakat bugün bizim için bahis mevzu olan genç nesillerin Hem maziye ait kıymetleri tanımaları hem de mevcut kültürü benimseyebilmeleridir. Bunun bir çaresini bulamazsak, milli kültüre yabancı, bugünkü kültür seviyesine ulaşmaktan aciz nesiller yetiştirmiş oluruz ki bu Türk milleti için büyük bir tehlikedir. Öyleyse ne yapmak lazım? bir. Bugün Türkçe'de kullanılan bütün kelimeleri ister Türkçe ister yabancı olsun içine alan büyük bir lügat yapmak. iki. İlkokuldan üniversiteye kadar bunlardan bilinmesi lazım gelenleri tespit etmek. üç. Her sınıf seviyesinde bilinmesi gereken kelimeleri öğretmeye çalışmak. dört. Bunları öğrenmemiş olanları daha yüksek sınıflara bırakmamak. Şimdi önüne alan geçiyor bütün sınıflara, hiç kimse de bakmıyor. Bu nasıl geçti, ne biliyor diye. Türk okullarında dil bilgisi yıllardan beri ihmal edilmiştir. Dil öğretimine dair yazılmış kitaplar son derece can sıkıcı ve eskidir. Bunları yazanların garplı metodlardan hiçbir haberi yoktur. Her sınıfın seviyesinde dili can sıkmadan cazip bir şekilde öğretmek mümkündür. Müvit Özdoğru'nun Türkçemiz adlı kitabı bunu çok iyi öğretiyor. Ondan daha güzellerini yazmak, mesela her sınıf seviyesinde öğrenciye muhteva bakımından da tesir edecek metinlerden faydalanmak mümkündür. Yalnız Türkçe ve edebiyat derslerinde değil, her derste hocalar kelime bilgisine ehemmiyet vermelidirler. Çünkü her ders için kelime düşünce ve mefhuma götüren bir vasıtadır. Her derse ait kelimeler bilinmeden o dersin anlaşılması imkansızdır. İlkokuldan liselere kadar kuvvetli bir dil faaliyeti başlamadan önce şimdilik üniversitelerin kendi başlarının çaresine bakmaları lazımdır. Atatürk Üniversitesi bu bakımdan diğer üniversitelere öncü olarak bir tedrisat yapıyor. Hangi fakülte ve bölüme girerse girsin talebeye ilk sömestr haftada üç kredi saat Türkçe kompozisyon dersini mecburi kılıyor. Daha ilk deneme olmakla beraber şimdiden bunun büyük faydalar sağladığını görülmüştür. Küçük gruplara ayrılmış talebe her hafta bir kompozisyon yazıyor. Sınıfta konuşuyor, münakaşa ediyor, konferans veriyor. Bu suretle hem dili kullanmasını hem de düşüncelerini iyi bir şekilde anlatmasını öğreniyor. Türkçe kompozisyon derslerinin teknik üniversitelerde de dahil bütün üniversitelere mecburi ders olarak konulması çok yerinde bir hareket olacaktır. İlkokullardan üniversiteye kadar Kültür dilini genç nesillere öğretme ve içlerine sindirme faaliyeti otuz otuz beş seneden beri takip edilen yanlış dil siyasetinden doğan büyük eksiklikleri ve tehlikeyi önleyebilir. Bu işlerin tanzimi her şeyden önce Maarif vekaletine, talim ve terbiye heyetine aittir. İlkin meselenin ehemmiyetini bütün açıklığı ile ortaya koymak için selahiyet sahibi tarafsız bir heyet ilkokul, lise ve üniversite gençlerinin dil bilgisi hakkında test usulü ile geniş bir araştırma yapmalı ve neticeyi umumi efkara arz etmelidir. Fecaat herkes tarafından iyice anlaşıldıktan sonra yine selahiyet sahibi heyet duruma göre tedbirler almalı, tekliflerde bulunmalıdır. Türkiye'de dil davasını bu çıkmaza sokmakta mühim rol oynamış olan Türk Dil Kurumu'na yeni bir ruh ve şekil vermek zamanı çoktan gelmiştir. Azaları arasında kıymetli şahsiyetler bulunan ve çok mahdud ilmi neşriyatı gerçekten faydalı olan bu müessesede Türk kültürünü ve dilini bilmeyen kimseler vardır. Onlar artık bu işi daha selahiyetli olanlara bırakmalı. Türk Dil Kurumu, Tarih Kurumu gibi tamamıyla ilmi bir müessese haline getirilmelidir. Öz Türkçe davasını şairlere, edebiyatçılara yani hakiki yaratıcılara bırakmalıdır. Fransız Akademisi gibi Türk Dil Kurumu da ancak kültür diline mal olmuş kelimelere değer vermeli, dil anarşisini teşvik eden değil, dilin nizamını muhafaza eden bir otorite haline gelmelidir. Şairler, muharrirler istedikleri kadar yeni kelime icat etsinler, onları yaratıcılıkta tamamıyla serbest bırakmak doğrudur. Dil Kurumu büyük projektörleri ile bütün kültür sahasını tarayarak bunlardan millete mal olmuş geniş bir kitle tarafından benimsenmiş olanları lügatine almalıdır. Bizim bir müessese tarafından muhafaza edilen bir altın dil ölçüsüne ihtiyacımız vardır. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.